Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu bir talebeden bahsediyor. Talebe Arapça talebesi. Allah'ın kaidelerini öğreniyor. Talebe vefat ediyor. Melekler geldi. Dedi ki ne dediler? Men Rabbuke. Rabbin kimdir? Talebe cevap verdi. Dedi ki men mukaddem haber, Rabbuke muahhar mübteda. Ne demek yani? Türkçe'de özne yüklem var ya, teknik kural. İşte özne başa gelecek, yüklem sona gelecek. Gramer bilgileri var ya, isim tamlamalar. Talebe de men Rabbuke diyor. Rabbin kim diyor? O hala işin tekniğinde, gramerinde. Diyor ki işte efendim yüklem bu tarafa geçmiş ey melek, özne bu tarafa geçmiş falan, onu söylüyor. Melek de dedi ki sen ne diyorsun ya? <laughs> Nasıl yapıyorsun ya? Mevla'ya yöneldi. Dedi ki ya Rabbi bir kuluna denk geldik. Men Rabbuke diyoruz. O bana diyor ki muahhar mübteda mukaddem haber falan. Mevlana buyurdu. O kulum benim kelamımı anlamak için Arapça kaidelerini ezberledi. Aklı hala orada kalmış. Siz ona dokunmayın, bırakın dedi onu. Ya. Nesefi Hazretlerinde de var bu. İşte melekler geldi. Dediler men Rabbuke? Rabbin kim? O da dedi ki düz mü cevap vereyim, şiir mi okuyayım dedi. Melekler de şaşırdı şimdi. Allah Allah. Düz mü okuyacakmış, şiir mi okuyacak? Dediler ki bir şiir oku bakalım. <laughs> Hadi bir görelim yani. Bakayım ne anlatıyorsun? Başladı. Rabbi Allahu la ilahe sivahu ve nebiyyi Muhammedun ve Mustafahu ve diniyel İslamu ve fi'li zemimu es'elullaha afvahu ve atahu. Tak tak tak. Melekler şok. Ne dedin ya sen? Rabbi Allahu la ilahe sivahu. Rabbim Allah'tır, ondan başka ilah yok. Celle Celaluhu. Ve nebiyyi Muhammedun ve Mustafahu. Peygamberim Muhammed Mustafa'dır sallallahu aleyhi ve sellem. Ve diniyel İslamu, dinim İslam'dır. Ve fi'li zemimu, fiillerim kötüdür. Yanlışlar yaptım. Es'elullah afvahu ve atahu. Allah'tan af istiyorum. Melekler de ya Rabbi böyle bir cevap aldık. Affettim onu buyurdu. Buradan ne çıkıyor? Nasıl yaşarsan söyle öyle ölürsün. Nasıl ölürsen öyle dirilirsin.